Herkese merhaba. Çok güzel bir örnekle sizle beraberim. Renklerim aslında çok şık renkler ama herhalde videoya çok fazla yani ekran görüntüsüne çok yansıtamıyor muyum? Biraz bu hafif böyle pembeyle sütlü kahve arası bir renk harika. Örnek o kadar güzel ki, o kadar da zevkli örülüyor ki böyle ördükçe öresi geliyor insanın. Çok güzel. Ben çok eğlendim bunu yaparken. Ben size hemen santimlerini vereyim. Hemen santimini verişim hani unuturum sonra diye. Bir de ben kaç ilmek kaç santim olmuş size kolaylık olsun diye söylüyorum ya. Şimdi bu Alize'nin Angora Gold'u. Şişim 4 numara. Ebruli ipi, düz renk bir ipi ve siyahı da arasında şöyle bir bakayım sürme gibi olsun diye koydum. 42 ilmek 4 numara şişle bu örnek 22 santim, evet 22 santim. Hani böyle yelek ördüm, kazak ördüm derken orası belli olsun. Size bir yol gösterme olsun diye yaptım. Şimdi ben şöyle birkaç ilmekten bir haroşa ördüm. Burayı örneğimi kurmak için ilk ilmeğimi şöyle örmeden alayım. Bir sıra düz gideceğim. Sonra arkadan ters geleceğim. Tekrar bir düz gideceğim. Arkadan bir daha ters geleceğim. Örneğimi kurma sırasına gelecek. Bu arada siz de benim kanalıma abone olursanız, beğene basarsanız, ziline de basarsanız bildirimlerine ben çok mutlu olurum. Ben burayı 4 sıra öreyim. Şimdi şöyle düz gideceğim. Arkadan ters, buradan tekrar düz, arkadan ters öreceğim ve geleceğim. Evet, şimdi ben 4 sıra ördüm. Diğer rengime geçeyim. Ama televizyonun sesini kısayım. Evet. <laughs> Şimdi diğer rengime geçeyim. Ben bu sırayı haroşa gitmek istiyorum. Buraya kadar gitmemişim ama şimdi burada rengimi değiştirirken bir ters öreyim önce orayı. Haroşa gideyim. Sonra bir, iki ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz. Şimdi bir, iki ilmeğin arası şimdi. Diğer ördüğüm ilmek ve örmediğim ilmek arası. 1, 2, 3, dördüncüye kadar batıyorum.
Sonra buradan bu ipimi çekiyorum. İpimi tutuyorum şöyle parmağımla. Arkadaki ilmeğimi bir, iki tane düz örüyorum. Şimdi yine aradaki 1, 2, 3 ve dördüncüye kadar gidip oradan bir ilmek çekiyorum. Böyle. Bu ilmeği çok fazla sıktırmamam gerekiyor. Yoksa ki örgüm büzülür. Yine 1, 2, 3, 4. Yukarıya çektim. Bu ilmeği önce bir parmağımla tutuyorum. Şöyle diğer elimle de ona destek oluyorum. Bu şekilde çizgiler oluşturuyorum yukarıya doğru. İki tane düz örüyorum. Çıkmamalısın. Bir düz, bir düz daha. İki tane düz örüyorum. Sonra 1, 2, 3, dördüncüye tekrar giriyorum. 2 düz, bir uzattığım ilmek. 2 düz, 1, 2, 3, 4. Bir uzattığım ilmek. Bu şekilde. Aa, bakın burada yanlış yapmışım. Bir düz yapmışım. Ben orayı geriye geleyim. Bir düz yapmışım. Burada da bir düz yapmışım. Geriye geleyim. Hemen geriye geldim. <laughs> Olur örgüde böyle yanlışlıklar. Şimdi bir düz ördüm. Bir düz daha örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum. Oradan bir ilmek uzattım. Şimdi iki tane daha düz. 2 düz. Örneğimiz zaten iki ilmek üzerine kuruluyor. 1, 2, 3, 4. Şöyle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bugün Ağustos'un 9'u galiba. Evet, Ağustos'un 9'u. Serin bir hava vardı bugün. O yakıp yakıp kavuran günler hafifçe böyle bir serinledi bugün. Güzeldi. Galiba eskilerin Ağustos'un 15'i yaz 15'i kış dedikleri böyle bir şey. İşte bazen serin bazen sıcak. Ay çok güzel oldu. Daha da güzel olacak. Şimdi biraz ilerlesin. İki tane düzüm ördüm. 1, 2, 3, 4. Bununla yelekler örülebilir. Çocuk kazakları örülebilir. Yakadan başlamalar da güzel olur. Böyle salaş kışlık kazaklar olur, hırkalar olur. Tercihe göre battaniye olur. 1, 2, 3, 4. Bu sırayı rahat anlatabileyim diye sıranın sonuna kadar bu şekilde bir gittim. 2, 3, 4. Şöyle 1, 2. En son örneğim artık. 1, 2, 3, 1, 2, 3, şurası 4. Şuradan gidiyorum. Bakın oradan girdim. Şöyle çektim. 2 tane düz ördüm. Bir tane de haroşa yaptım. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi döndüm arkaya. Örmeden aldım ilmeğimi. Örülmüş ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örülmüş ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın örmeden uzattığım ilmeği, bu yüzden uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. Sonra iki tane tersimi örüyorum ve alıyorum. Örmeden alıyorum. Uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. Şöyle iki ters ve o ilmeği örmeden aldım. İki ters ve örmeden aldım. Daha önceki videolarımın altına serdiğim mavi örtüyü, mavi kumaşı diktim. <laughs> Güzel bir takım oldu. Resmini çekersek onu paylaşırım. Şimdi bu kumaşın da bakalım uğru ne olacak. Birkaç gün sonra onu da dikerim inşallah. Örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Sonra uzattıklarımı örmeden alıyorum.
Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla beni çok motive ediyorsunuz. Böyle daha heyecanlanıyorum. Daha çok içerik üretmek için uğraşıyorum. Sizin için daha böyle değişik örnekler bulmak için uğraşıyorum. Örmeden alıyorum. İki taneyi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şu kenar ilmeğimi hemen bağlayayım. Çünkü bana sonra sıkıntı verecek. Şöyle hemen bağladım. Geldik ön yüzüne. Burası hep ön yüz olduğunu, bir de örgümüzü başladığımız zaman bu ipimiz solda kalıyorsa bize bakan taraf örgümüzün yüzü başlarken. Şimdi geldik kenar ilmeğine. Ön yüzüne. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Bana bu uzatılan ilmekten sonra bir ilmek lazım. Onun için bu kenardaki ilmeğimi de düz örgü olarak örüyorum. Bunu şişten ben bir çıkardığım için şu an çeviriyorum. Yoksa çevirme ihtiyacım yok. Sonra bu uzatılan, şurada hafif bir sökme yapmıştım ben. Şu uzattığım ilmeği, bakın bu uzattığım ilmekle solda kalacak bu ilmeğim. Sağdaki ilmeği birlikte bu şekilde alıyorum. Şöyle aldım. Burada bu uzattığım ilmeğin şu kanadını, şunu tekrar bu sol şişime takıyorum. Ve buradaki düz örgüyü, düz ilmeği ve bu uzatılan ilmeğin bu kanadıyla olan ilmeğimi birlikte alıyorum. Yani bu alttan çektiğim ilmeğin içine ördüğüm o iki düzü o ilmeğin içine koyuyorum. Şimdi bu bir düzüm, uzattığım ilmek, onun ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde. Sonra bu ilmeğin diğer kanadını bu şişime takıyorum. Ve arkasından gelen düzümü birlikte alıyorum. Ne yaptım? Yine alttan çektiğim ilmeğin içine o iki tane düzü koydum.
Uzattığım ilmek ve birlikte düzüm. Diğer düzü de tekrar bu kanadın içine bu şekilde koydum. Tarif ederken zor gibi, böyle anlaşılmaz gibi ama örerken inanın böyle örmelere doyamayacağınız kadar kolay. Şimdi elime bakıyorum, ekrana bakmıyorum. O zaman galiba bir şeyleri kaçırıyorum herhalde. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şunu da çevireyim. Ben burayı bir sökmüştüm siz görmeden. <laughs> Şimdi tamam. Buradaki düz ilmeği bu ilmeğin üzerine içine geçiriyorum. Sonra bu kanadı bu şişime geçirip bu şekilde ördüm. Örneğimiz oluştu bakın. Burada artık ilmeklerimin dönmesi gerekmiyor. Çünkü ben buraları sökmemiştim. Buraya getirdim. Bakın böyle oldu. Şöyle oluyor. Sonra buradan takıyorum. Yanındaki düzle birlikte alıyorum. Buradan soldan şişimi taktım. İkisini birden aldım. Sonra bunu bu tarafa geçirdim. Bu sefer sağdan takıp ikisini bir alıyorum. İşte bu. Soldan sonra geçirdim. Sağdan ikisini beraber. Burada anlatabileceğim en kolay şey uzattığım ilmeğin arasına iki tane düz örgüyü, düz ilmeği koymak. O uzattığımız şu ilmek iki düz örgüyü kucaklayacak. Böyle geldim. Sağdaki düz örgü, uzattığım ilmek ve onun bir kanadıyla da buradakini aldım. Kenarda bir düz ilmeğim, bir de kenar ilmeğim.
Çok güzel olmadı mı? Çok güzel olacak. <laughs> Arkası da eğlenceli. Nerede diğerinin arkası? Bakın arkası da böyle. Arkası da güzel. Yüzü güzel. Arkası güzel. Sonra çevirdim. Burada bütün ilmeklerimi ters gidiyorum. Arka sıra. Bütün ilmeklerimi ters gidiyorum. Sıranın sonuna kadar ters gideceğim. Ön yüze geldim. Şimdi burada bu ön yüzde birinci ilmeğimi örerek alıyorum. Renk değiştiriyorum çünkü. Renk değiştirirken birinci ilmeğimi örüyorum. Ördüm. Şimdi burada bu uzattığım ilmeğin arasında iki düzüm var. Bakın. Şöyle. Bu ilmeği de örüyorum. Arkaya alayım ipimi, düz örgü örüyorum. Böylece kenar ilmeklerimiz belli. Burada birinci motifimin kenarından giriyorum. Şimdi o 4 sırayı oradan giriyorum. 1, 2, 3 ve şurada 4. Bu 4 taneden 4 sıra alttan ipimi çekiyorum. 2 tane düz. 1, 2, 3 ve şu arada 4. Ve bir uzatma. 2 tane düz ve dördüncüye batarak çıkma demiştik. Dördüncüye batarak bir uzatma. 1, 2, 1, 2, 3. Dördüncü şu alttaki rengin arasında kalıyor. Oradan biraz yanılabilirsiniz diye orayı böyle çok çekerek yapıyorum. Uzattım. 1, 2. Ben yanılıyorum da onun için siz de yanılabilirsiniz <laughs> diye düşünüyorum. 2, 3 ve 4. Uzattım. Bakın biraz gergin olduğu zaman örgümüz topluyor. Burayı ben sökmeyeceğim. Hafif gergin oldu şu ikisi. Orayı sökmeyeceğim ben.
2 tane düz, 1 2 3 4 tane alttan çekiyorum. 2 tane düz. Bu sırayı da sonuna kadar göstererek öreyim. Ondan sonrasını zaten anlaşılmıştır ben anlatabildimse. Ben anlatabildimse anlaşılmıştır. Şöyle 2 düz bir uzatma. 2 düz bir alttan uzatma. Örneğimiz bu kadar. Bu kadar da kolay. Ve bu kadar da bir o kadar da keyifli. Abonelerimizin sayısı çoğalıyor. Sadece benim değil. Bu hep beraber hepimizin gayret ve başarısı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni seçtiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Burada ne yapmışız? Evet. Buradan nasıl başladımsa burada da öyle bitirmek istediğim için oraya baktım. 1, 2, 3, 4. Burada da 4 tane yapıyorum. Şöyle ve bir düz örgüm, bir de buradaki haroşa. İşte bu. Şimdi arkadan ne yapıyordum? Kenar ilmeğimi örmeden bir alayım. Buradaki bir ilmeğimi ters örüyorum. Uzattığım ilmekleri örmeden alıyorum. 2 tane ters, bir uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. 2 ters, uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. Sıramın sonuna geleyim. Ve ön yüze geldim. Yine birinci ilmeğimi şöyle alıyorum örmeden. Şimdi ilmekleri içine alma sırası buradaki bu ilmekte. Ne yapıyorum? Uzattığım ilmeği ve kenarındaki ilmeği şöyle soldan sağa doğru şişimi geçirerek şu şekilde alıyorum. Sonra bu kanadı buraya geçirerek bu ikisini birden alıyorum. Soldan sağa geçirdim. Aldım. Bu kanadı buraya geçirdim. İkisini birden aldım.
Uzattığım ilmek ve yanındaki düz ilmek, ikisini birlikte aldım. Bu kanada şişime tekrar taktım ve böyle ikisini beraber aldım. 4 sırada 4 sırada bu renklerim 4 sırada bir değişiyor. 4 sırada bir örneği kuruyorum. Bu örnekle şimdi yaparken yelekler, hırkalar dedim ama şapka da çok güzel olur. Şimdi şurada biraz kalınca bir haroşa ya da lastik üzerinde hafifçe böyle artırılmış ilmeklerle bu örneği kurduğumuz zaman şapka da çok şık olur. Ben bununla da bir şapka örebilirim. Sizin aklınıza da bir şey geliyorsa lütfen onları benimle paylaşın. Örneğimi gösterdim. Anlaşıldı bence. Ben anlatabildimse anlaşıldı. Şöyle sıramın sonuna böyle gideyim. Bu rengi bir bitireyim. Sonra geleyim. Şimdi geldim ön yüze. Bakın yeşili bitirdim. Ebruli ipimi bitirdim. Diğer renge bir geçeyim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Birinci ilmeğimi yine renk değiştirdiğim için örüyorum. Bu şekilde. Buradaki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Çünkü artık örneğimi kaydıracağım. Şöyle sıkıyorum kenardakini. Düz örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4. Nereden alıyordum? 2 tane uzattığım örneklerimin ortalarından. Yani iki örneğin arasından alıyorum. Şuradan alıyorum. Şimdi iki tane düz. Böylece örneklerimiz kaydı. 2, 3, 4. Aslında kaydı gibi de şöyle. Her renk kendi üzerine geliyor. Böyle iki tane renkle yaptığımız zaman her renk örnek kendi üzerine geliyor. Şimdilik bu kadar bitsin bu videomuz. Örneği gösterebildiğimi tahmin ediyorum. İnşallah. Gösteremedimse benim başarısızlığım. Ne yapalım? Siz benim kanalıma abone olun. Bana yorum yapın, yönlendirin. Daha güzel nasıl olabilir diyelim ve bu videomuzu da burada bitirelim. Hoşça kalın.